Arkadaşlar size öyle bir tatlı yaptık ki Allah nasip ederse önümüz Ramazan. Bu tatlıyı yapın, buzluğunuza atın, bana dua edin. Yorumlarınızı bekliyorum. Antalya'nın meşhur tatlısı e, Arap kadayıfı. Lütfen izleyin. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba, ben Nermin kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fatoş'cuğumla size gerçekten çok güzel bir tatlı yapacağız. Bu Antalya'nın yine meşhur bir Arap kadayıfı vardır. Ee, Ramazanlarda falan hani mutlaka yapın Ramazan geliyor da hani yapılır. Ondan sonra burada bu köfte salonlarımız meşhurdur. Bizim köfte salonlarında mutlaka olur. Arap kadayıfı yenir üstüne.
Evet.
Biz bunun hamurlarını alırız normalde hazır. Ama biz size kolaylık olsun diye herkesin ulaşamadığını düşünerek onun hamurlarıyla beraber yapacağız şimdi. Bakalım Fatoş bu konuda usta.
<laughs> Yok.
Ben haddimi bilirim.
Biz ustanın yanında çırak.
Ustama bırakırım. <laughs> Aşk olsun. Şimdi kurumaya koyuyoruz.
Bir, bir çay kaşığı kuru maya. Ön mayalama yapacağız biraz hanımlar.
Hemen bekleyeceğiz onu biraz.
Bir yemek kaşığı şeker. Bir çay kaşığı tuz.
Bir çay kaşığı.
Hı hı, bir çay kaşığı.
Bunu da bakalım.
Bir bardak süt.
Yani bunu not edin. Bunu yapın. Gerçekten söylüyorum size.
Bir bardak da su. Bildiğimiz.
Şimdi bayılacaksınız dedim ama herkes bayılacaksınız demeye başladı Fatoş.
Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz hanımlar. Bunu mayamaya bırakacağız. Mayalanacak. Ondan sonra ununu sonra ilave edeceğiz. Şimdi bunu biz mayamaya bırakacağız. Üstüne streç yapıp mayalanacak bu. Şöyle iyice karıştıralım, eritelim.
Yani klasik e, ilk mayalama klasik hamur gibi değil mi?
Evet. Hani daha çabuk olsun diye unu da koyabiliriz ama böyle daha çabuk oluyor. Heh, Bu şimdi mayalanacak.
Biz bu şimdi arkadaşlar biz bunu streç yapacağız.
Bırakıyoruz.
Üstünü hava almaması için.
Aynen öyle.
Birazcık mayasının gelmesini bekleyip yani krep hamuru gibi bir şey yapıyoruz biz. Onu baştan söyleyeyim.
Aynen.
Ondan sonra ilave edeceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Antalya'nın Arap kadayıfını yapmaya devam ediyoruz. Biraz önce biliyorsunuz bir bardak süt, bir bardak suyla mayamızı koyduk oraya.
Mayaladık.
Hazırladık. Şimdi şerbetini koyacağız bir taraftan ocağa.
Evet, iki bardak şeker.
Daldır Fatoş'um.
Hemen acele acele yapalım. Hah, şöyle.
Hı, iki bardak şekerimizi koyuyoruz. İki bardak da su koyacağız. Ha bu sizin e, yapacağınız şeye göre de e, eksiltilebilir, çoğaltılabilir. Biz bunun bir de dondurucuya atacağız birazını. Ha, çıkarıp çıkarıp iki tane üç tane bile kızartıp yiyebilirsiniz bunu.
Şöyle şerbeti.
Onun özelliği var.
Birebir ölçek yani şerbetimiz.
Onları göstereceğiz.
Şimdi
Yani çok yapmanız, az yapmanıza bağlı. Şimdi bir taraftan da ben e, tertemiz ama kenarları ister istemez olmuş. Krep yaptığım tavanın altını yakıyorum. Bu arada size çok güzel bir krep de yapacağım ben.
evet un, ununu katıyoruz.
Heh, şimdi ununu koyuyoruz. Bakın bir bardak su, bir bardak süt, bir kaşık E, kuru pakmaya, bir kaşık şeker, birazcık da tuz attım.
Şeker. Tuz. Çok az tuz.
Aslında tuz açıkçası ben ununa koyuyorum. Fatoş'cum böyle yaptı. Hani biraz onu tercihinize göre değiştirin.
Karıştı. Şöyle çırpıyoruz.
Ununu bir buçuk bardak.
Bir buçuk bardak.
Tamam. Ha, bildiğiniz krep gibi yumurta yok sadece.
Aynen yumurta yok.
Biz size bunun nasıl yapıldığını. Aslında ben bunu Elmalı'ya falan gidersem fazla alıyorum. Yapıp buzluğuma atıyorum.
Burada güzel satan yerler de var.
Yok.
Birikli marka.
Var mı?
Bak.
Ama yine de insanın kendi evinde yaptığı. Bakın pandemide çoğalıyor. Belki de birçok şeye ihtiyacımız olacak.
Hepsini yapalım. Elimizde olanları değerlendirelim.
Şu an bu içinde ne var bunun içinde?
Bunun içinde şu anda bir bardak süt, bir bardak su, bir kaşık e, tatlı şey pakmaya, bir kaşık şeker, bir tatlı kaşığı da tuz var. Tatlı kaşığı değil, çay kaşığı.
Çay kaşığı.
Pardon.
Çok az. Ağız tadımızı yapalım.
Gerisi bir buçuk bardak da un var. Bir kenarlarını alsaydın arkadaşım. Tamam. Güzel güzel oluyor hamurumuz.
Oldu bile.
Siz görün diye biz şey yapmadık.
Mayalandı.
Biraz makineyi açmadık.
Evet. Havamız ısınıyor zaten.
Havamız ısınıyor. Bakın bunu not edin. Çok güzel. Emin olun bundan.
Isınmıştır herhalde.
Bunu götür Fatoş.
Şöyle bir kepçe.
Pankek gibi.
Bir de bunu tek taraflı yapıyoruz Nermin'im.
Ha, iki tarafa döndürülmüyor bu.
Hayır. Tek taraf döndürüyor içine.
Çünkü o yapışacağı için.
Evet. Onu yaparken içine hazırlayalım. Bunu.
Tamam. Çok güzel kabaracak şimdi. Çok enteresan bir tatlı ama çok güzel.
Şöyle onu hayatım devam et.
Heh, daha olmadı.
Olursa. Şimdi bunun içine koyacağımız ceviz var. Biz de cevizimizi şöyle dövdük. Onun içine ben şeker koyuyorum. Şöyle.
Bunu bayram tatlısı bile yapabilirsiniz bunu.
Çok az. Azıcık da tarçın lezzet versin diye. Tatlı kaşığın ucuyla. Bu kadar.
Hı hı.
İçi de bu. O pişince bunlardan yapıyoruz içine. Hemen onu da göstereceğiz.
Tabii tabii. Onu da Fatoş şunu ben alayım.
Heh.
Almamışım. Arkadaşlar.
Ol, ol.
Bizim evin halleri başladı gene.
Şöyle. Evet. Aynen. Şöyle olmak üzere herhalde. Nermin'in.
Biraz daha.
Çok az daha.
Şöyle bir beyazlığı gitsin üstünün.
Evet.
Diyorum ya pankek yapar gibi.
Çok da yakmıyoruz. İlk etapta ilk yaptıklarımız biraz acemilik olmasın.
Sonra bunu yağda kızartacağız ya.
Ama nasıl güzel oluyor, nasıl güzel oluyor.
Evet.
Yani köftenin üstüne falan yemesi.
Her şeyin hafif atıştırmalık. Şerbetsiz bile yiyebilirler yani. Kuru kuru.
Şerbetli de güzel oluyor Fatoş'um.
İşte <laughs> güzel oluyor, biz de güzel oluyor sonra.
Bana diyorlar ki Fatoş'la yapıyorsunuz da Fatoş yapıyor sen mi yiyorsun diyorlar.
Yok, yiyorum.
Tabii anlıyorum benim kilom için söylediklerini. Ben de diyorum aynen o yapıyor.
Dikkate almıyoruz.
Şimdi Fatoş'um bir saniyecik. Neyse spatulamı kullanacağım. Şöyle bir şeyle ben e, emin olmak, olmak istiyorum. Bu oldu. Bakın göstereyim gene de.
İstersen.
Değil mi? Bu oldu.
Evet olur. Çok güzel oldu.
Çok kurumayacak.
Kurumayacak çünkü kapatacağız ya.
Çünkü yapışacak bunlar birbirine.
Birbirine yapıştıracağız.
Fatoş onlar pişerken biz bu iki taneye başlayalım göstermeye.
Başlayalım hemen. Bir de kızartma yağısı olacak. Şöyle ün salonu açırsan bana.
Şimdi bu. Bakın.
Şu yaptıklarımızı şöyle içine koyuyoruz.
Bol bol konuyor tabii ceviz.
Tabii.
Bayağı bol oldu ama Fatoş'um.
Şöyle kenarlarından yapıştırıyoruz.
Çok oldu cevizi onun Fatoş'um birazcık çatladı.
Evet, çatladı. Onu az koyalım.
Çok oldu, çok oldu.
Şöyle gösterelim. Nermin biraz da fazla pişirmişiz. Az pişirelim.
Tamam.
Kapanmıyor. Azıcık yumuşak kalsın. Şöyle. Heh.
Böyle yapıştırıyorsunuz.
Şu. Olay bu. Arkalı önlü yapışıyor. Bunu sonra yağda kızartacağız biraz sonra.
Kızartıp şerbete atacağız.
Atacağız. Evet şerbetimiz de olsun o arada. Heh.
Bakın daha devam ediyoruz. Bunu biraz daha az pişireceğim.
Evet biraz daha az.
Çünkü fazla pişirdiğim birazcık çatladı. Hı. Kızartacağız bu. Onun için çiğ kalmayacak hanımlar. Sakın korkmayın.
Sen yapışmasın diye dışı pişsin istiyorsun öyle mi?
Hı hı, dışı pişecek. Ha özelliği bu. Yap yapışmaz çünkü.
Ünsal'ım gel bak.
Her tarafı pişerse bak.
Böyle.
Gördün mü?
Evet.
Hamur yapışmaz o zaman.
Hı.
Bak yine alıyorum mesela bunda oldu.
Evet.
Cevizleri daha az koyacağız.
Biz çok dökmüşüz.
Şimdi arkadaşlar bir tane de ben dökeyim. Aynı yere bakın. Aynı yere koyarsanız yüz yuvarlak olacak. Hiç başka özelliği yok. Bakın aynı yere dökeceksiniz. Şimdi bir tane daha dökeyim göstereyim. Şimdi bunu alıyoruz. Buradan dökmeye başlıyoruz ya. Aynı yere. Bakın o kendiliğinden yuvarlak olacak. Hı. Pankek gibi. Ama bir tane nazarlık yaptım ucuna. Aynı yere çıkıp dökerseniz Bakın. Gördünüz mü? Hepsini yapacağız. Şimdi biz biraz daha yapalım. Kızartırken buradayız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bakın biz e, hummalı bir şekilde yapıyoruz. Bakın. Şunu şöyle bastırıyorsunuz. Bunları böyle arasına cevizini koyup hamur olduğu için içi hamur da değil de yani kurumadığı için böyle pişiyor. Bakın baktınız güzel değil. Şöyle bir böyle beni elden geçirin. Gördünüz mü? Bunları böyle dondurucuya atıp istediğiniz zaman kızartın şurubu atın. Misafiriniz mi geldi? Hemen 2-3 tane kızartın. Şurup hazırlayın. Bir cezvede bile hazırlasanız olur emin olun. Hemen hemen. Bakın. Bunu bastırıyoruz.
Yani şu haliyle dondurucuya atılır diyorsun.
Dondurucuya bu haliyle istediğin kadar at.
Aynen.
Ben Elmalı'ya gittim o kadar çok alıyorum ki bunun hamuru satılıyor bizim buralarda. Böyle yapılıp yapılıp yapan ustalar var. Bunu ben alıyorum böyle hazırlıyorum böyle içini buzluğa atıyorum. Bakın sadece bir tarafları.
Ünsal'ım bir de şerbetine gelelim. Şerbetimiz bizim kaynadı biz biraz kıstık. Hemen bir yemek kaşığı kadar limon koyuyoruz. O biraz daha kaynayacak kapatacağız.
Şimdi yağını kızdırıyoruz.
Yağını koyduk.
Hiç kesmeyelim. Azıcık azıcık uzun olacak artık hanımlar.
Kızartıyoruz.
Hangi bir tarafını keselim bazen olmuyor. Bakın gene. Sonuncuyu yaptık. Şimdi büyük tarafa Fatoş'um.
Aldım yağı.
Heh, yağını al. Arkadaşlar. Bakın ben gene sonuncuyu bir tam daha göstereyim.
Yağımızı koyduk.
Yağımız kızana kadar. Bunu yine kapatıyoruz. Dediğim gibi bu haliyle çok güzel donduruyoruz. Çok kurutmayın. Kısık ateşte yapın. Bizim çekimler uzun olmasın diye bazen biraz telaş ediyoruz. Bakın böyle bastırın. Hani bizim Çerkezlerin metez vardır. Metez yaparız. Ay o da çok güzel olur. Ramazan'da yapıvereyim. Onun gibi bir şey bu yani. Bakın. Şimdi bunları kızartacağız. Direkt şurubu atacağız. Fatoş kapatalım artık şurubu da.
Hı. Olmuş bakalım. Biraz daha.
Biraz daha. Kızgın yağ e, hazırlanacak. Yani kızgın yağdan alıp e, direkt şurubu atacağız.
Bir maşa alabilir miyim Nermin'im? Evet. Bunlar yağı kızdı. Attık böyle kızartıyoruz. Aynı patates kızarttığımız gibi. Nasıl çok kızarmış istiyorsanız çok az. O zaten kendini gösteriyor ama böyle hani güzelce kızaracak. Şu beyazlıkları kalmayacak.
Bir de yağlı falan hani olur demeyin. Kesinlikle yağ öyle çekmiyor.
Almıyor. Hayır hiç almaz yağsı.
Şimdi şu kızartmanın içinde ne var? Sadece yağ mı var?
Sadece yağ.
Sadece yağ.
Sıvı yağ var.
Hı hı.
Sıvı yağ.
Bunda ne var?
Şurup bu.
Şurubu.
Şerbeti yani.
2 ve 2'ye ölçeğimiz. Azıcık da limon sıktık.
İki bardak şeker, iki bardak su. Kaynattık. İyice kızarsın Fatoş. Ben kızarık seviyorum.
Hı. Döndüre döndüre kızartalım.
Karanlık durmuyor değil mi? Güzel görünüyor. Çünkü hiç, e, hakikaten çok güzel bir tatlı. İnsanların faydalanmasını istiyorum bundan. İyice kızarsın.
Hı hı.
Arkadaşlar bu çok pratik bir bilgi. Bunları bunları not edin. Bunları yapın Ramazan'da misafiriniz olmayacaktır ama kendi ailenize bu sene Ramazanınız böyle geçecek. Yapacak hiçbir şey yok. Atın buzluğunuza başlarken Ramazan yapın. İstediğiniz zaman kızartın.
Bir.
Arkadaşlar kızardı. Şimdi direkt şurubu atıyoruz. Bakın. Hiç yağ çekmiyor. Hiç korkmayın.
Nermin'im bir tane oradan şey yap. Sen de ilgili. Çatal. Heh, döndür ve.
Böyle.
Şöyle.
Aslında şurup biraz daha soğuyacaktı da. Hani onu soğutalım öbürünü derken biraz beklemek sıkıntı oluyor. Siz biraz daha bekletin. Bakın öbürlerini de atıyor. Bastırdım ama açılmadılar maşallah.
Yok yok. Ay, güzel oldu.
Böyle.
Şurubun
Daha ne olsun.
Şurup yok yok yanmıyor da azıcık daha ılımalıydı şurup.
altı yanıyor mu şu anda?
Güzel olur o gene de. Şimdi bunlar bakın bitiyor. Yine kızartacağız. İşte bitti.
Hı.
Böyle.
Sen biraz şurubu çeksin diye içinde beklettin.
Biraz beklettim.
Evet.
O da çok isteğe bağlı birazcık. Hani biz şurup çekmesini çok istemiyorsanız hemen batırıp çıkarın.
Batırıp çıkarsınlar.
Yani birazcık dökümlerimizde küçüklü büyüklü oldu galiba ama sanki acemiymişiz gibi. Bakın.
Hmm.
Yenme mi gari?